Geta 6, Red Dead Redemption 2'deki at binme deneyimini yeni oyuna taşıyacakmış. Geta 6'da at binme bazı alanlarda mümkün olabilecekmiş. Hatta atlar çiftliklerde ve açık alanlarda bulunabilecekmiş. Bu, Geta serisinin ilk kez at binme özelliği sunacağı anlamına geliyor. Geta 6, Rockstar'ın son oyunlarındaki deneyimini ve çalışmasını bir araya getiren bir oyun olacak. Oyun, gerçekçi grafikler ve yeni görüntülerle dolu olacak. Ancak oyunun hala birçok tanıdık öğe sunacağı bekleniyor. At binme özelliği Red Dead Redemption'da olduğu gibi Geta 6'da da gerçekçi bir deneyim sunacakmış. Geta 6 serinin en çeşitli oyunu olacak. Oyunda kara araçları, uçaklar, tekneler ve daha fazlası bulunacak. At binme özelliği de bu listeye eklenecek. Geta serisinin en çeşitli oyunu olacak ve oyuncuların farklı deneyimler yaşamasını sağlayacak.